Kevserin Mutfağından merhaba. Bugün şekerpare yapıyoruz. Malzemelerimiz şöyle. 150 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 3/4 su bardağı irmik, yarım su bardağı pudra şekeri. Normal şeker de kullanabilirsiniz ama yoğururken pudra şekeri çok daha kolay eriyeceği için ben pudra şekeri tercih ediyorum. 1 paket vanilya, 1 tepeleme tatlı kaşığı kabartma tozu, 3,5-4 su bardağı kadar un. Üzeri için fındık kullanacağız. Fındık miktarı kurabiyelerimizin büyüklüğüne göre değişecektir. Ben şimdilik 1 su bardağı fındık bulunduruyorum yanında. Şerbetimiz için 4 su bardağı suyumuz var, 3,5 su bardağı şekerimiz var ve 1 dilim limonumuz var. Şimdi hemen vakit kaybetmeden ben yapılışına geçmek istiyorum. Bunun için şekeri tencereye alıyorum. Öncelikle şerbeti yaparak başlayacağız. Üzerine suyu ekliyorum. Şimdi limonu da ekliyorum. Limonu damla olarak değil, şu şekilde bütün olarak, bütün bir dilim olarak kullanıyorum. Bu şekilde daha iyi aroma verecektir şerbete. Şimdi ben şerbetimi ocağa alıyorum. Önce şeker eriyene kadar karıştırarak pişireceğim. Ardından kısık ateşte kendi halinde bir 10-15 dakika kaynatacağım. Şerbetimizin altını kapattık. Şimdi hamurumuzun yapımına geçiyoruz. Bunun için öncelikle yağları alıyorum karıştırma kabıma. Sıvı yağ ekliyorum. Yumurtamı ekliyorum. Tereyağımız oda sıcaklığında olduğu için ne kadar kolay karıştığını fark etmişsinizdir sanıyorum. İrmiği de ekleyip karıştırdıktan sonra şimdi pudra şekerini ekliyorum. Akıcı kıvamda bir hamur elde ettik. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Bunu her zaman olduğu gibi adım adım ekliyoruz. Unun içerisine kabartma tozumu ve vanilyamı da ekliyorum. Ve karıştırıyorum bunu önce. Ardından hamuru yoğurmaya devam ediyorum. 4 su bardağı un vardı kabımda. Yaklaşık 1/4 su bardağı kadarına ihtiyacım olmadı, kaldı. Hamurumuz hazır. Şimdi şekillendirme aşamasına geçeceğiz. Aynı boyutlarda cam fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Hamurumuz zaten yeterince yağlı olduğu için yağlı kağıt kullanmayacağım. Zaten fırından çıkarttığımızda üzerine direkt şerbetini dökeceğimiz için altına hafifçe yapışsa bile şerbet kalkmasını sağlayacaktır. O yüzden yağlı kağıda gerek yok. Şöyle küçük yuvarlaklar yapıyorum ve elimle hafifçe bastırıyorum. Ve ortasına şöyle tek taş gibi bir fındık yerleştiriyorum. Şu şekilde. Şekerparelerimizin şekillendirmesi bitti. Gördüğünüz gibi 42 adet çıktı toplamda ama boyutları değiştikçe miktarı da değişecektir. Fırınımı önceden 180 dereceye ısıtmıştım. Şimdi fırına veriyorum kurabiyeleri.
Üzerleri hafifçe kızarana kadar pişireceğiz. Şekerparelerimizin kurabiyeleri pişti. Şimdi fırını kapatıp kurabiyeleri fırından çıkarıyorum. Kurabiyelerimizin üzeri çok hafifçe pembeleşti. Tamamen kızartmıyoruz. Şimdi bir iki dakika ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Ardından şerbetiyle buluşturacağım. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi şerbetle buluşturuyoruz. Kurabiyelerim sıcak ama sadece fırından çıktıktan sonra 2 dakika bekledim buharının çıkması için. Şerbetim çok soğuk değil, ılık, elimin dayanacağı ılıklıkta. Şerbet kurabiyelerin üzerini neredeyse tamamen kapladı. Bu şekilde tamamı şerbeti çekecektir. Ama oldu ki sadece bu tatlı için değil, her türlü şerbetli tatlı için bu böyledir. Şerbet az geldi, kurabiyenin sadece altını ıslattı ve üzeri kuru kaldı. Ne yapıyorsunuz bu durumda? Kurabiyelerinizi ters çeviriyorsunuz. Üst tarafı da tamamen şerbetini çekene kadar bu şekilde bekletiyorsunuz. Daha sonra tekrar ters çevirebilirsiniz. Yine oldu ki kurabiyeleri bir şekilde fazla pişirdiniz ya da farklı bir sebepten dolayı şerbeti soğuk geldi, kurabiyeler de soğuktu, bir şekilde çekmedi şerbetini. O zaman da şöyle yapıyorsunuz. Kurabiyelerin üzerine kaynar su gezdiriyorsunuz bir su bardağı kadar, hepsine değecek şekilde. Ve tepsinin üzerini streç filmle kapatıp soğuyana kadar bekletiyorsunuz. Şimdi kurabiyelerimiz hazır bizim. Şerbetini çekene kadar bekleyeceğiz. Şekerparelerimiz hazır. Daha fazla tatlı tarifi için kevserinmutfağı.com'a tıklayabilir veya Google Play ya da App Store'dan tarif küpünü indirebilirsiniz. Afiyet olsun.